Herkese merhaba. PyQt beş ile arayüz programlama derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde hem videoların altına soru olarak gelen hem de bana mail aracılığıyla sormuş olduğunuz sorulara açıklık getirmek için pencere özellikleri ve kullanımı adında yeni bir ders anlatacağım. Bugüne kadar anlatmış olduğum derslerde eksik kalan, bana soru olarak gelen konuları ders on sekiz nokta bir, ders on sekiz nokta iki gibi bu seride anlatacağım. Yani ilk on yedi dersle alakalı sorulara ders on sekiz başlığı altında cevap vereceğim. Her dersimizde yeni bir konu öğrenirken bir yandan da dersler arasında atladığımız eksik kalan konuları böylelikle tamamlamış olacağız. Dersler ilerledikten sonra ilerleyen derslerle ilgili gelen soruları da bir başka ders konu başlığı altında tekrar ele almayı düşünüyorum. Hemen konu başlıklarımıza bakalım. Bugünkü dersimizde üç farklı konuyu anlatacağım. İlk konumuz pencerenin bulunduğu ekrana göre tüm ekranı kaplaması konusu. İkinci konumuz pencere çerçevesini kaldırma. Bunda dikkat etmemiz gereken nokta PyQt beş nokta dokuz ve üzeri versiyonlarda geçerli bir özelliği kullanacağız. Bununla ilgili de hata ile karşılaşmanızı istemiyorum. Ve son olarak da yakın bir tarihte sorulan soruyu cevaplayacağız. Çok sayfalı arayüzde ikinci pencereyi açınca ilk pencereyi nasıl kapatırız sorusu. Bu sorulara cevap vermemin birçok nedeni var. Hem bu konulara açıklık getirmek, hem neler yapılabildiğini göstermek, hem de bu tarz sorularla karşılaşınca hangi dokümanları nasıl incelemeniz gerekiyor, bu konuda yol gösterici olmayı düşünüyorum. İlk konu başlığımızı açıklamaya geçmeden önce neden böyle bir şeye insanlar ihtiyaç duyuyor? Galiba bir takım uygulamalar geliştiriyorlar ve bunun birçok farklı ekran boyutunda çalışmasını istiyorlar ve bu birçok ekran boyutunda çalışırken de tüm ekranı kaplamasını istiyorlar. Bana bu şekilde talep geldi mail aracılığıyla. Burada gördüğünüz gibi ekran boyutları birçok çözünürlükte olabilir. Hepsinde çalışacak bir uygulama hazırlamak için kullanmamız gereken fonksiyonlardan bahsedeceğim. Bunun için PyCharm'da projemize geçiyoruz. Ders on yedi nokta ikide kullandığım projeyi bu sorunun cevabını ararken kullanacağım. Tab widget için böyle bir arayüz hazırlamıştık. Burada main kısmında show fonksiyonu ile hazırlamış olduğumuz pencereyi gösteriyorduk. Burada kullanabileceğimiz show dışında fonksiyonlar da var. Show Maximized adında bir fonksiyon var. Bunu çalıştıralım. Bunu çalıştırdığımızda ekranımızın büyük çoğunluğunu hazırlamış olduğumuz arayüz kaplıyor. Üst bölgesini görüyoruz. Hazırlamış olduğumuz pencerenin adını ve kapat, küçült ve minimize et tuşlarını görüyoruz ve altta da Windows'un Start menüsünü görüyoruz. Yani bu Show Maximized fonksiyonunu kullandığınızda altta ve üstte bir takım boşluklar kalıyor. Saatin olduğu, Start menünün olduğu bölüm kalıyor.
Eğer bunu da istemiyorsanız, yani sadece benim arayüzüm gözüksün, başka hiçbir şey gözükmesin istiyorsanız Show Full Screen adında yeni bir fonksiyon var. Bunu çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arayüzün başlığı bile gözükmüyor. Yani pencere başlığınız, kapatma tuşu, minimize et tuşu, küçült tuşu ve Windows'un alt bölümünde yer alan tarih, saat, Windows başlangıç menüsü hiçbiri gözükmüyor. Hazırlamış olduğunuz arayüz mevcut çalıştırıldığı monitörün hepsini kaplıyor. Bunu tabi kullanıcı kapatmak için herhangi bir tuş bulamıyor. Bunda da Alt Tab tuşlarına basarak bu arayüzden çıkabiliriz. Daha sonra da mouse'umuzun sağ tuşuyla penceremizi yani arayüzümüzü kapatabiliriz. İlk sorumuzun cevabını verdiğimizi düşünüyorum. İkinci sorumuza geçebiliriz. İkinci sorumuz pencere çerçevesini kaldırma. Burada kapatma, minimize etme tuşlarıyla birlikte bu çerçeveyi göstermek istemediğini belirten takipçilerimiz oldu. Bunun da nasıl yapılabildiğini hemen göstereceğim. Belirttiğim gibi beş nokta dokuz ve üzeri versiyonlarda geçerli. Yani kullandığınız PyQt beş versiyonu önemli. Eğer hata alıyorsanız kullandığınız PyQt beş versiyonunu kontrol etmenizi öneririm. Şimdi proje tarafına geçelim. Burada arayüzümüzün show ile kullanıldığı durumu düşünelim. Gördüğünüz gibi dış çerçevemiz var. Pencere başlığımızın yer aldığı ve butonların yer aldığı bir şekilde bizim arayüzümüz açılıyor. Bu durumdan kurtulmak için öncelikle Qt Core modülü içerisinde yer alan Qt sınıfını ekleyeceğiz. İkinci olarak set window flag adında bir fonksiyon kullanacağız. Burada da Qt içerisinde yer alan frameless window hint parametresini set window flag ile kullanıyoruz. Arayüzümüzü çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi dış çerçevesinin gelmediğini görüyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda kullanıcının arayüzü herhangi bir yere kaydırma ve direkt kapatma tuşları olmadığı için kapatma şansı yok. Yine bunu Windows'taki ikona tıklayarak kapatması gerekiyor. Şimdi bununla alakalı dokümanları biraz inceleyeceğim. Çünkü yani her soru için de bir video çekemem. Sizin istediğiniz şeyi bulma noktasında biraz dokümanları kurcalamanızı istiyorum. Onun için Qt dokümanlarına geçiş yapacağız. Qt dokümanlarını açmak için nasıl bir yol izlediğimizi daha önce göstermiştim. PyQt beş dokümanlarından artık vazgeçtim ben. Çünkü aradığım şeyleri bulamıyorum. İçeriği boş. Arama butonuna QWidget yazdık. QWidget'tan sonra bu gelen ilk sıradaki QWidget sınıfını seçtik. Burada da QWidget sınıfının sahip olduğu fonksiyonları, özellikleri gördüğümüz bölümdeyiz. Burada yani aradığınız şeyi bulmanız biraz tabii vakit alır. Çok sayıda fonksiyona sahip olan bir sınıftan bahsediyoruz. Set Window Flag Fonksiyonuna tıkladığımızda bu fonksiyonları kullanırken dikkat etmeniz gereken nokta, bu fonksiyon Qt'nin hangi versiyonunda tanıtılmış, hangi versiyondan itibaren bu fonksiyon var, bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer belirtilmiyorsa zaten Qt'nin en başından beri vardır. Ama bu özellik mesela beş nokta dokuz versiyonuyla birlikte tanıtılan bir özellik olduğu için bizim derslerde exe ile beş nokta altı kurulumu yapmıştık. Mesela orada bu özellik çalışmayacaktır. Burada da Qt Window Type bizim vermiş olduğumuz parametre. Bunu da sağa tıkladığımızda Qt Namespace geliyor. Burada birçok seçenek mevcut. Mesela Splash Screen ayarlamanız mümkün. Bizim kullandığımız parametre Frameless Window Hint. Burada da belirtmiş, kullanıcının herhangi bir şekilde arayüzü hareket ettirme veya boyutları ile oynama şansı yok. Bunlar tabi kullandığınız işletim sistemine göre bir takım farklılıklar da doğurabilir. Pencere ile yapmak istediğiniz herhangi bir işlem olduğunda bu QWidget sınıfının fonksiyonlarını incelemeniz, araştırmanızı tavsiye ederim. Buraları kurcalarsanız, benim daha önce ihtiyacım olmayan şeyler soru olarak geldiği için ben de buraları kurcaladım ve çözüm aradım ve de buldum. Siz de büyük ihtimal bulursunuz. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz da çok sayfalı arayüzde ikinci pencereyi açınca ilk pencereyi kapatma konusuydu. Bunun için de ders on dörtte hazırlamış olduğumuz projeyi açacağız. Ders on dörtte hazırlamış olduğumuz projeyi açtığımızda ikinci pencereyi aç diyoruz ve ilk penceremizde duruyor. Hatta üçüncü pencereyi de aç diyoruz. Bu pencerelerin hepsi duruyor. Takipçilerimizden birisi ilk pencerenin kapatılmasını istemiş. Bunu nasıl yapacağız? Burada bizim self dediğimiz kısım ana penceremizi ifade ediyor. Yani ana pencereye bu yolda ulaşıyoruz. İkinci pencereyi açtıktan sonra ana pencerenin kapanmasını istiyorum. İkinci pencereyi açtık ve ilk penceremiz kapandı. Bu da yine QWidget sınıfının dokümanlarında bulabileceğiniz bir özellik. Bu dersimizde pencere ile alakalı üç farklı özelliğin nasıl olduğunu gösterdim. Ders on sekiz nokta ikide yuvarlak bir arayüzün nasıl yapılacağını göstereceğim. Aynı zamanda kapat, büyüt, küçült ve minimize et tuşlarını kendimiz yapacağız. Bu da yine QWidget sınıfını ilgilendiren özellikler olacak. QWidget sınıfını ve pencere özelliklerini biraz daha inceleyeceğiz, biraz daha kurcalayacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.